Sinem'i katletti. Yakalandığı sırada yaptığı şey pes artık dedirtti. Türkiye, Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde boşanma aşamasında olduğu eşi Ali Eren Somun'un balkondan tırmanıp girdiği evinde tabancayla öldürülen Sinem'e ağlıyor. Sinem'in ölüm haberi Giresun'un Eynesil ilçesindeki yakınları tarafından ağıtlarla karşılandı.
Hani Sinem'im ah? Nerede benim Sinem'im ah?
Mersin Üniversitesi Gemi Taşımacılığı bölümünden mezun olan Sinem Somun'un 10 gün sonra kaptanlığa başlayacağı öğrenilirken, genç kadının akrabaları boşanma sürecini ve yaşananları ayrıntılarıyla anlattı. Bu arada katil zanlısı ise motosikletle kaçtığı Sinop'ta polis ekiplerinin operasyonu sonucu yakalandı. Ali Eren Somun'un yakalandığı sırada yaptığı şey ise adeta pes artık dedirtti. İşte Türkiye'yi sarsan acı olayın tüm detayları.
Ya bir saat yani silah sesi duydum. 2 veya 3 el duydum. Ama ben görmedim. İçerideydim ya. Silah sesi duydum, dışarı çıktım ama yani görmedim. Çoktan kaçmış gitmişti yani.
Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde boşanma aşamasında olduğu eşi, 30 yaşındaki Ali Eren Somun tarafından evinde tabancayla öldürülen 27 yaşındaki Sinem Somun'un cenazesi, Giresun'un Eynesil ilçesi Ören beldesine getirildi. Sinem Somun'un Ören beldesi Merkez Camisi'ndeki cenazesine Beşikdüzü Belediye Başkanı Cahit Erdem ve Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez de katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Somun'un ailesi taziyeleri kabul ederken yakınları da tabutun başında gözyaşlarına boğuldu. Düzenlenen törenin ardından Sinem Somun, ikindi namazının ardından aile kabristanlığında son yolculuğuna uğurlandı. Sinem'in dedesi Ali Hayri Topaloğlu boşanma aşamasına gelmişlerdi. Avukat tuttuk, ayrılacaklardı. Sinem kaptanlık sınavlarına girdi. Geldi, dede ben kaptanlığı aldım, boşanıp gideceğim. İtiraz etmezlerse hemen biter, ederlerse uzayacak, dedi.
Boşanma aşamasına gelmişti. Avukat tuttuk. Efendim. Ayrılacaklardı. Bunun da kaptanlık sınavları vardı Trabzon'da. Onları verdi. Geldi bana dedi ki, dede dedi, kaptanlığı aldım dedi bana. 5-6 gün sonra gideceğim dedi.
Boşanma işini avukata dedi şey verdik dedi. Vekalet verdik dedi.
Psikopat bir adam bu. Başta birbirlerini çok seviyorlardı. Bir evin bir oğlu idi. Bir evin bir oğluna kız vermem dedim. Yasaklı olmasına rağmen eve girdi. Resmen ben kanun tanımam dedi diye konuştu.
Bu adam psikopat bir adamımış. Ağustos 7'sine kadar uzaklaştırma olan bir adam cinayet işliyor. Eve girmesi yasak, camı kırıyor, eve giriyor. Yani ben kanun manun tanımıyorum diyor.
Sinem'in akrabası Cengiz Topaloğlu da şiddetli geçimsizlik nedeniyle mahkemeye boşanmak için başvurdular. Ali Eren'e evden uzaklaştırma cezası veriyor. Sinem'e de koruma veriyorlar. Sinem'i takip ediyor. Sinem tanımasın diye motorunun plakasını da sökmüş. Bir kere de Sinem'in alnına silah dayayıp aileyi de tehdit etmişti dedi.
Boşanma aşaması aşağı yukarı 1,5 aydır devam ediyor. Zaten mahkemeye düşmüşler. Bundan bir defa da arına silah dayıyor. Bu aileyi tehdit ediyor. Ve en sonu işte bu oluyor. Bu olmamalıydı.
Türkiye'yi sarsan olay önceki gece saat 22.30 sıralarında Beşikdüzü ilçesi Adacık mahallesinde meydana geldi. Hakkında uzaklaştırma kararı olan Ali Eren Somun'la evine girdiği boşanma aşamasındaki eşi Sinem Somun arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine gelen sesleri duyan komşular dışarıdaki bekçilere haber verdi.
Silah sesi duydum. Başka bir şey duymadım. Dışarı çıktık. Bak şurada aradık ambulans, jandarma, polis geldiler.
Evde arbede sırasında Ali Eren Somun tabancayla eşine ateş etti. Bacağından ve sırtından yaralanan Sinem Somun kanlar içinde yere yığıldı. Şüpheli kaçarken bu sırada olay yerine gelen çarşı ve mahalle bekçilerine de ateş etti. Mermilerden biri bir bekçinin kasığına isabet etti.
Çocuk eve giriyor. Zaten şeyde birinci katta bekçi araya giriyor. Yani yapma etme gibilerden ilk önce bekçiyi vuruyorlar. Bekçiyi vuruyor yani. Ondan sonra kız kapıyı kapatmak istiyor. Kapıyı dıştan ağrı 3 tane de çakıyor, kıza vuruyor. Ve içeride kan kaybından ölüyor.
İhbar üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Silahlı şüpheli motosikletle kaçarken Sinem Somun'la yaralı bekçi, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı.
Tabii çocuk bunu bilinçli olarak yapıyor. Yani görgü tanıklarının vermiş olduğu ifadeye göre motosikletle geliyor. Motosikletin plakasını da söküyor ve Giresun tarafına doğru yol alıyor.
Sinem Somun doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Ameliyata alınan bekçinin ise durumunun iyi olduğu öğrenildi. Bu arada Ali Eren Somun'un, eşi Sinem Somun'un yaşadığı birinci katındaki daireye arka balkondan tırmanarak girdiği ortaya çıktı.
Ay ben ne diyeceğim ay. Ben yıkıldım ay.
Silah seslerini duyan komşulardan Hasan Yılmaz, aralarında tartışma çıktı. Kadın boşanmak istediğini söylemiş. Adam da benden boşanamazsın demiş. Silahla vurmuş. Fırında çalışıyordum, sesi duydum. 2-3 el silah sesi duydum ama içerideydim, görmedim. Adam da kaçıp gitmiş. Ambulansı aradık. Kaçarken görmedim ama motorla gitmiş dedi.
İkisini tanıyorum ama ikisini tanıyorum. Ama şey aralarında tartışma çıktı. Ya, şey kız demiş yani şey kocasına ki ben boşanmak istiyorum senden dedi. O da benden boşanamasın diye herhalde silah çekti vurdu. Silah sesi duydum. 2 veya 3 el duydum ama ben görmedim. İçerideydim ya. Silah sesi duydum, dışarı çıktım ama yani görmedim. Çoktan kaçmış gitmişti yani. Biz aradık yani birkaç kişiydik biz. 3-4 kişiydik burada çalışanlar. Aradık geldiler.
Öte yandan Ali Eren Somun'un 6 gün önce sosyal medya hesabından yaptığı ve Sedat Peker'in görselinin de yer aldığı paylaşımında kulağınıza küpe olsun. Ali Eren Somun asla yarım bırakmaz. Ona yapılan hiçbir haksızlık unutulmaz, affedilmez. Sessiz kaldığını sananlar bilsin ki o sadece zamanı bekler. Çünkü Ali Eren için intikam aceleye gelmez. Hak yerini bulana kadar içi soğumaz. SS alın ifadelerini kullandığı görüldü.
Ben dayı kızları oluyorum onların. Bu annenin çilesini, onları ne zorluklarla büyüttüğünü biliyorum. Ne acılarla, ne şeylerle. Kadına şiddete hayır ya, yeter artık ya. Canımız yandı. Bu nedir ya?
Sinem Somun'un ise sosyal medya hesabından çok basit ya, hayvanları öldürmeyeceksin, ormanları yakmayacaksın, kadınlara ve çocuklara zarar vermeyeceksin, kalp kırmayacaksın, efendi gibi yaşayıp ölüp gideceksin. Bu kadar basit. İnsan olmak bu kadar basit şeklinde bir paylaşım yaptığı görüldü. Eşi Sinem Somun'u tabancayla vurarak öldüren, olaya müdahale etmek isteyen görevli bekçiyi de bacağından yaralayan Ali Eren Somun, motosikletle kaçtığı Sinop'ta polis ekiplerinin operasyonu sonucu yakalandı. Kent merkezine yakın noktada boş bir arazide kamp çadırı kurmak istediği esnada yakalanarak gözaltına alınan şüphelinin, Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerine teslim edileceği öğrenildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.